Aksa'ya fazladan ödeyeceğim rakamla Kıptek yatırım yapsaydı ben kendi hastanemi, kendi yollarımı Dipkarpaz'dan Yeşilırmak'a kadar ışıklı e, Avrupa standartlarında e, yapabilecektik.
Kendi yollarını ya yapabileceydin.
Kendi okullarımızı, kendi hastanemizi yapabilecektik. Kamu çalışanına e, sıkıntılı olan noktalarda gerekli desteği yapabilecektik. Asgari ücretin yükselmesi gerekiyor. Asgari ücretin yükselmesi gerekiyor ama bu asgari ücret yükseldiği zaman kepenk kapatacak olan işletmelerin de korunması gerekiyor. Oraya destekten bahsedilmiyor. Onların desteklenmesi e, gerekiyor. O kalemler e, buralardan fazlasıyla yaratılabilirdi. Fakat dediğim gibi iki bin yirmi üç yılı kara bir yıldır. bir buçuk milyar dolar önümüzdeki on on beş yıl içerisinde bir buçuk milyar dolar neler yapılmaz? Bakın Türkiye'den kamu maliyesine destek kaleminde o kadar para gelmeyecek.
Gelmeyecek ya sabah.
Gelmeyecek.
Evet, gelmeyecek.
Gelmeyecek. İhtiyaç yoktur. Yani ben zaten devreden çıkarsam Türkiye'den kaynağa ihtiyacım yoktur. Bunu devreden çıkarsam e, ihtiyacım yoktur. Çünkü şimdi elektriğe zam yapılacak.
Hı.
E, diyor ki İstatistik Kurumu enflasyon sepetinde Gökhan Altıner yüz lira bir yılda harcıyorsa bunun beş nokta altmış beşi elektriğe gidiyor. Yani siz elektriğe bir yıl içerisinde e, yüzde elli zam yaptığınız zaman onun hayat pahalılığına karşılığı ne oluyor? Yaklaşık olarak yüzde iki buçuk. Sadece elektrik zammı.
Sadece elektrik zammı.
E, bütün yıl içerisinde her şeyin fiyatları artacak. Ya mobilyanın fiyatı artacak, dijital e, enstrümanların fiyatı artacak, e, domatesin fiyatı artacak, ekmeğin fiyatı artacak, e, tatil fiyatları artacak, kırtasiye fiyatları artacak.
Gıda ürünlerin fiyatı artacak.
Artacak ya bunlar. Hepsinin oluşturduğu enflasyon belki de yüzde altmış çıkacak. Ama sadece elektriğin, elektriğe yapılacak olan yüzde elli zam ki bence çok daha üstüne yapılacak. yüzde elli zam onun yüzde iki buçuğu, üçü olacak. Ve bunun da piyasaya çarpan etkisiyle e, senin bir işletmen varsa elektrik maliyetleri yükseltti diye sen de üzerine koyacaksın. Bunun maliyeye e, yaratacağı e, maliyet içinde yoktur.
Yük. Yok ha.
Yani o bir milyar dolar dedim ya, bir milyar dolar fazladan para ödeyeceğiz biz Aksa'ya. E, maliyenin cebinden çıkacak olan sağdan soldan bulup da harçlara zam yapacak. Gümrük harçlarına zam yapacak.
Seyir seferlere zam yapacak.
Servis seferlere zam yapacak. E, vergi kalemlerini örneğin artıracak ki bu parayı toplayabilsin. Bunlar içinde yoktur. Dolayısıyla e, yani ne söylenir? Bu kararın altına imza atan e, siyasiler için ne söylenir?
Çok yazık yahu. Çok yazık yahu Salahi.
Gerçekten